Herkese merhaba ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi üçüncü bölümle birlikte hatırlarsanız en sonki bölüm dönüş yapmıştık ve ara işlerimizi tamamlamıştık. Hatta e, yukarıya birazcık arkadaşlar video hazırlığı yaparken böyle bir gün falan geçti, bilerek beklettim ki şu karpuz kabaklar biraz daha yetişsin diye. Onlarla da yine haşır neşir olacağız. Bayağı yetişmiş zaten, bak görüyorsunuz. Şey vermeye falan başlamışlar, mahsul vermeye. Bugün arkadaşlar elimden geldiği kadar şu demir farmını bitirmeye, demir e, fabrikasını bitirmeye çalışacağım. Çünkü bazı yerler yarım kaldığı zaman insan içine sinmiyor ve başka bir projeye kafa olarak yoğunlaşamıyor arkadaşlar. Bu olmasın diye bir yandan da daha yeni kesmişlerdi, bir yandan artıyordu yavaş yavaş. O olmasın diye ben de sürekli çalışıyor, çok iyi. Bugün bitirmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Yetişirim bilmiyorum çünkü malzeme olarak yetersiz olabilir. Biraz alacağım, bakacağım neler lazımmış. Evden de bir şeyler koyacağım. Taş olarak burayı tamamlamış. Bu yeter diye düşünüyorum. Haricinde mesela bize ne lazım? E, andezit falan lazım. Şu taş tuğla evde bir yerde durabilir. Şuradan çeviririz olma. Taş tuğla merdiven ne yapıyorduk biz hiç hatırlamıyorum ama. Neyse burada dursun. Yani e, örsler lazım. Ekstra andezit. Bunlar yani bu kadar malzeme yeter mi bilmiyorum. Granit falan filan da gerekiyor da. Olmadı takviye de yapacağız bir yerlerden arkadaşlar. Gidip toplayacağız yetmedikçe. Şimdi bunları bir yanıma alayım. Hepsinde bir şeyler var bu arada. beş şalkır dolusu yapı malzemesi. Bu arada dostlarım survival'lardan keyif alıyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın bu arada. Şu taş ocağına gideyim, oradaki e, malzemeleri de alalım dostlar. Şunlar mesela bayağı lazım. Oha şurada da varmış. Onlara gerek yok. Şuradan da alalım bir şeyler. Şöyle cilalı andezitleri şöyle atıyorum. Granitleri şuraya atmışız, bunlar buraya depo. Bu kadar granite tabii ki gerek kalmayacak da. Şuradaki tuğlaları da böyle atıyorum. Merdivendir, şudur budur çeviriyoruz. Bu arada yeteceğini çok sanmıyorum malzemenin. Yettiği kadar arkadaşlar, yettiği kadar çalışacağım. Demir farmımıza doğru gidiyorum. Kontrol edeceğim, herhangi başka bir şey kaldı mı onu düşünüyordum da bir an. Şey alalım. İskele bilo ya da direkt iskele mi yapsak lan acaba? Geçen biraz ip bulduk ya. Biraz iskele yapayım, dur bakayım. altmış tane yeter diye düşünüyorum. Yetmezse yine iskele yaparız. Biraz iskeleyle çalışalım. Çünkü eskiden iskele arkadaşlar şöyle anlatayım sizlere. Şuraya çıkayım. Şu yana doğru bir git ha. Eskiden buradan shift bastığınızda aşağı düşüyordunuz iskelette, iskeleden. Ya shift'le mesela bir şey koymak istediğinizde böyle işte yarım bloğu, merdiveni veya sandık açacaksın, shift'le sallıyorum. Shift'e bastığın zaman shift'e basmak zorunda kalıyorsun bir şeyin altına koymak için. Düşüyordu aşağı. Ben o yüzden ilk geldiğinden sonra bu şeyi kullanmadım, iskeleyi. Yoksa iskeleyi ben niye kullanmayayım abi? Daha sonra bunu düzeltmişler. Ondan sonra da eski alışkanlıklardan dolayı kullanmadık yani. Ve karşınızda demir fabrikamız. Dostlar, böyle büyük projeler de işte bir bölümde bitmiyor. Her seferinde bunu söylüyorum ama bazı yani bilemeyen arkadaşlar oluyor. Hani bu şey bir proje değil. Küçük bir proje değil ve biz de böyle iki haftada bir, ayda bir video atan biri olmadığımız için ve videolarda bunları yapmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Yani eminim ki sıkılmıyorsunuzdur çünkü öyle tepkiler almıyorum ama böyle şeyleri devamlı olarak yapmamız gerekiyor. Şimdi bu arada dur dur dur.
Şalkırları şimdilik şimdilik şuraya bir bırakayım. Bana bir sürü toprak moprak bir şey lazım. Oranın altını şey yapacağım. Daha sonra böyle kare şeklinde kapatırım. Başka zaman böyle çevresini düzenleriz gibi yaparız arkadaşlar. Problem yok. Şurayı şöyle normal toprakla kapatırız, biraz toprak getirip. Altını da şuradan şöyle kapatırız. Taşla maşla ya da normal toprakla. İçerisini aydınlatırız. İçerisini kapatmamıza gerek kalmaz. Daha sonrasında oraya bir şeyler düşünürüz. Şurada var mıydı biraz toprak? Burada biraz toprak kalmış diye hatırlıyorum. Bu yetmez ama bence bu yetmez. Biz gidelim getirelim. Hatta şuradan biraz şu çiçekleri falan da alayım. Oraya götüreyim. Bu sandığa doldururuz getirdiğimiz toprakları falan filan da. Şu kadar hem çimen hem normal toprak aldım. Dönüyorum dostlar. Şimdi bu kadar blok yeter bize diye umuyoruz. Şuradan şurası kaç e, mesafeymiş. Onu hesaplayıp daha sonra şu dört köşeye e, şey çekip toprak çekmemiz gerekiyor. Arkadaşlar dilerseniz buraları böyle hızlandırayım ben. Dediğim, düşündüğüm aklımdaki şeyi yapayım. Şuraları da biraz şöyle doldururum. E, şuradan hesaplayayım. Buradan oraya doğru arka tarafı doldururuz. Hadi bakalım. Evet dostlar, getirdiğim tüm topraklar bitti. Ayrıca buradaki sandıktaki de bitti. Zaten hızlandırmada izlediniz de şu aşağı atlayayım. Şöyle bir şey yaptım. Aslında hata mı yaptım bilmiyorum. Öncelikle içini kapattım. Daha sonrasında şöyle bir şey geldi aklıma. Dedim ki böyle e, birkaç tane de dışarı çıkarmamız gerekiyor. Tam burası e, şey seviyesi. Tam şurası. Sınırların geldiği seviye, e, biraz da dışarıda çıkması lazım. Önünü biraz çıkardım. Sonra da arkadaşlar şöyle dümdüz olmasın diye şöyle bir şeylik verdim. Kenar verdim. Ve şuradan da en son toprak buraya kadar yetti. Burada bir tane toprak düşmüş. Şöyle bir alta indirdim. Böyle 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 alta indire indire bir doğal bir görünüm kazandırmaya çalışacağım. O kadar toprağımız var mı? Yoksa toplarız yani. Anladınız mı demek istedim şöyle. Şurası falan aslında duvarın geldiği yer, şuralar falan. Bu biraz da böyle tepelik şekilde veya biraz tepelik gidip sonra dümdüz duvar şeklinde inebilir. Hani taşla yaparız onu da. O şekilde bir şeyler de yapabiliriz. Bu arada burada birkaç tane yine kedi geziyor arkadaşlar. Her yerde. Bir de birazcık meşale getirmek istiyorum dostlar gidip. Buranın içerisinde aydınlatacağım. Çevreyi de aydınlatacağım yine. Meşale yettiği kadar aydınlattım da bu da yetersiz gibi geldi. Şuraya atayım da bunları. Aşağıdan sandıktan temizleriz veya lavda yanmıyor değil mi? Burası da acayip bir şekilde çalışıyor yine. Buranın altına da zemine de ileride yarım bloklar döşemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hem yaratıklar spawn olmasın diye. Hem de böyle toprak durmasın diye ve golemler de spawn olmasın diye bir yandan. Hani şurada bir ara bir bug oluyor falan, arada spawn oluyorlar ya. Ne kadar demir birikmiş acaba, onu merak ediyorum. Acayip çalışıyor çünkü sistem. Şöyle bakalım arkadaşlar, mükemmel ya. En son ne zaman toplamıştık hatırlamıyorum ama bayağıdır vuruyorum. Şuralara tabela koyacaktım. Yani niye gidip çit koymuşum? Hiç inan hiçbir fikrim yok. Onu düzeltmek istiyorum ama yanımızda herhangi bir tahta var mı acaba? Yok abi, tahta yok. E, şuradaki ağacı toplayayım. Onlardan bir tuzak kapısı şey yapayım. Tabela yapayım. Onu nasıl, niye öyle yapmışım acaba? Hiç anlamadım yani editte izlerken dedim. Niye tuzak kapısı yapmışım? altı tane de fazla da dört tane yapılmıyor. Yapacak bir şey yok.
Bunu şöyle kıralım. Şu abi bu kadar basit. Şöyle yapacaksın. Bitti. Şurada kez aynı şekilde. Buraya hatta bir tane bile yapsak olur da. Tamam bir tane. Yok iki tane yapalım ki eşit dursun şöyle. Güzel dursun. Böyle geleceksin yukarı çıkacaksın abi buradan. Hatta şu önüne şuraya koyduğumuz bloğu da burayı da kırabiliriz ama burayı güzel dursun diye mi koymuştuk hatırlamıyorum. Ya da şöyle de yapabiliriz. Şunları da kırarız şöyle. Bir tane de şuraya koy. Tamamen eşit olsun. Böyle giriş çıkış biraz büyük olsun. Aynen öyle. Öyle olabilir. Şuradan şöyle yine çıkarız abi. İnişte hem de daha pratik olmuş olur. Şöyle hızlı inmiş çıkmış oluruz. Tamam. Ben gideceğim biraz meşale alıp geleceğim dediğim gibi. Şu tahtayı falan da eve bırakırım. İşte yapılarını. Gideyim hemen biraz meşale alayım geleyim. Arkadaşlar buraya da gelmişken bence bir tur karpuz kabak toplayıp satıp daha sonra da biraz malzeme alalım. Bunu ara ara yapmamız lazım. yüzde yüz yetmeyecek elimizdeki malzeme. Bunu o yer bitene kadar sürekli yapacağız. Daha sonrasında da şu aslında demircileri yapsak kafamız rahattı biliyor musunuz ya? O, o konuda hata yapıyoruz bak. Bunlar gibi sekiz on tane demirci yapsak kurtulduk abi biz yani. Çatır çatır bir de ısıttırırız onları da. Tertemiz bir demire bir zümrüt alırız. Mis gibi. Karpuz kabak artık eşite yakın çıkmaya başladı. Karpuzlar yetiştiği sayesinde. Burada da ikisi de yakın kemik tozu olmuş. Arada tohum falan atıyoruz ya oraya arkadaşlar. Ee, demir farmındaki gülleri falan da atıyoruz. Hiç yoktan iyidir yani. Sıfırlanmadılar. Şu on beş tane de arttı abi. Şurada bir uyuyayım. Bunlar sıfırlanınca yine o artan kabakları falan filan satarız yine. iki buçuk stek tuğla, iki stek de cilalı andezit oldu. Şu bir buçuk stek zümrüt arttı. Bunu da köylü farmının oraya koyacağım. Gelmişken de biraz şöyle çimen götüreyim arkadaşlar. Tamamlayacağımız yerleri. Ya şimdi olur sonra olur. Yani illa ki götürmemiz gerekiyor. Gelmişken biraz götürelim. Bu arada şu tuğla yeri doldu şimdiden. Şuraya atma atsam biraz ya da şuradaki sandığa atayım. Buradan alırız. Bence biz şu çimenler yeter, yettiği kadar da az bir şey de olsa şu tepeliği yine biraz daha yapalım. Sonra inşaatımıza devam edelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Dostlar yine malzeme bitene kadar yaptım. Acayip tatlı bir şey oldu. Resmen eski Minas Tirith'teki dağ yaptığım zamanlar geldi aklıma arkadaşlar. Resmen onun gibi dağ yapıyoruz. Hani aralara yine bir şeyler attırır, tek düze gibi görünmesin, piramit gibi görünmesin diye de. Yine de bakar mısınız tam bir tepe gibi oldu abi. Yani dümdüz inmedi en azından bu tarafı. Buralara aralara ya şu altın avucu atların gelmesi yordu artık ya. Gelin sizi bir... Ama bunları evcilleştirmeyince çiftleştiremiyorduk değil mi? Öyle bir şey vardı. Dur bakayım. Evet öyle ol- olmuyor. Çok saçma. Şuraya yetmedi arkadaşlar birazına. Oraya ileride at beni bıraktın değil mi? Ee, biraz daha toprak getirince tamamlayacağız. Bilerek böyle bazı yerleri iki iki yapmaya başladım. Önce bir bir indiriyordum. Çünkü şuralara falan kadar gelsin istemiyorum. Uzasın istemiyorum olay. Aa burada da altın bloğu varmış.
Bunu da alsak mı lan şimdi? Alayım, sandığa atarız abi. Altın lazım oluyor. Bu taraflarda böyle oldu. Bu tarafları tamamlandı tepe gibi. Ya şu aralara şöyle birer ikişer birer ikişer attığı zaman daha gerçekçi duruyor tabi. Hani biz tecrübeli olduğumuz için biliyoruz. Yukarıdan da şöyle oldu arkadaşlar. Bildiğin tepe yaptık ya kendimiz. <laughs> Custom bir tepe yaptık. Ama benim amacım bugün <laughs> bu değildi. Yani burayı bitirmeye çalışmaktı. Tepeyi yapmaya çok fazla vakit ayırdık. Muhtemelen yetişmeyecek ama elimizden geleni yine yapalım. Şunu şuraya atacağım. Şimdi çalışmalarımıza başlayabiliriz. Öncelikle şu alt tarafı bitirelim diyorum arkadaşlar. Full taş ve şeyden yapıp e, şu andezitini falan. Orayı bitirdikten sonra gerisi kat kat çıkarız. Yanımıza şöyle taş. Aralara andezit atarız daha sonra. Bir de şeyden alalım. Cilalı andezit alalım. Crafting de varmış orada. Yanıma crafting de alsam crafting lazım olabilir. Şöyle merdiven falan craft ederiz devamlı devamlı. Şurada bir crafting gördüm. Şimdi bunu nasıl yapıyormuşuz, nasıl ediyormuşuz bir hatırlamaya çalışıp ona göre yapacağız. Bunu bu taraftan şöyle döndüreceğim. Bu buranın da şöyle şu taraf yüzü böyle olacak yani. Ya anlatamadım da şimdi birazdan yapınca göreceksiniz. Nasıl yapıyoruz, nasıl ediyoruz onu bir hatırlamaya çalışıp baka baka yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle alt tarafı elimden geldiği kadar, malzeme yettiği kadar bir yapmaya çalışayım, hadi bakalım. Evet dostlar, çok çok uzun bir çalışmanın ardından alt bölgeyi komple bitirdim. Yani şu ayrıntılarıyla falan o kadar uzun sürdü ki anlatamam arkadaşlar. Yani bina yapması, yapıyı yapması ayrı. Daha sonra şu ayrıntı için tekstür kazandırmak için şu ara bloklara atmak ayrı dert. <laughs> Çok zor bir build gerçekten. Bu arada arkadaşlar şöyle kötü haberim var. Gördüğünüz gibi daha demin golemler spawn oluyor orada. Yani bu duvarı yükseltince spawn olamayacaklar ama o spawn olma düzeyinde olduğu için e, bir tane öldürmüştüm, bir tane içeride geziyordu, bir tane de şimdi duvarın üstünde gördük. Onları öldürmemiz gerekiyor. Maalesef böyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. E, biz bitirene kadar burayı böyle şeyler olacak. Ki zaten çok problem yok. Hani şu an acil demire ihtiyacımız yok ki zaten depoda da bir sürü var. Şu demin aşağıda da bir geziyor. Bir de buralara meşale getirmiştik ya, biraz aydınlatmak istiyorum. Acayip de her yerde de kedi var arkadaşlar. Yani şu kedi e, evcilleştirmeye başlayabiliriz. Belki creeper farmı falan için yani. Şu golemleri şöyle öldürürüz maalesef maalesef yani. Buradan vursam aşağı düşecek değil mi? Arkaya düşecek. Gel bakayım. Yok, arkaya falan düşmedi. Direkt bana yardırdı. Bunlar yüzünden golem spawn olmuyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Köylüler bunlar görüyor. Ha diyor, tamam diyor, golem var yeter diyor. <laughs> Tam da şu an akşam oluyor. Güzel. Ee, şu an akşam olurken biz de şuraları bir aydınlatırız.
Şöyle çevreden başlayarak içe doğru gide gide aydınlatmak istiyorum. Hemen hemen her yeri aydınlattım. Demir farmı bayağı güvenli bir alan oldu arkadaşlar ya. Bayağı güzel oldu. Acayip de spawn oluyorlar. Şu duvarların üzerinde sürekli sürekli spawn olacaklar biz oraları tamamlamadan. Ki biz onları bugün tamamlayamayacağız muhtemelen. Çünkü çok uzun süre arkadaşlar, anlatamayacağım. Zaten ne kadar uyuduğumu görüyorsunuz yani. Ama işte büyük yapı yapmanın da şeyi bu yani. Güzelliği bu. Ortaya çok güzel bir şey çıkıyor daha sonrasında. Şimdi biz yine o zaman başlayalım. Yavaştan yapmaya çalışalım. Çerçevesini çıkaralım en azından. Bize bu çerçeveler için bol bol şuradan. Oo arkadaşlar. Cilalı andezit bayağı az. Şöyle bakıyorum. Şu merdiven tamam. Bayağı yetmez abi bu. Yani şu aralardaki araları tamamlamaya zaten hiç yetmez. Şunu cilalı andezite çevirsem mi acaba? Şu an çünkü andezite bir işim kalmadı muhtemelen. Ya da köylüden gidip alışveriş yapacağız, bilmiyorum. Biraz daha merdivene çevirdim. Merdiven gerekecek. Hatta şunları da yarım bloğa çevirelim. Bayağı bir yarım blok gerekecek. Şöyle bir elimizde malzeme oldu. Yapmaya başlayalım olmadı. Yettiği kadar yani, yetmeyecek de yettiği kadar yine her bölüme her şeyde biraz e, biriktirmemiz gerekecek arkadaşlar. Bu da o demek oluyor. İçeriden mi yapalım? İçeri girelim, içeriden yapalım. Yalnız tek girişi burası olması iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Hani dışarı çıkmak için ta kapıya dolanmamız gerekiyor falan. O yönden biraz sıkıntı oldu. Şu iskele de güzel aslında iskele ya. Şu shift'le basarsanız da yukarı doğru koyuyor tekrar. Arkadaşlar o zaman elimdeki malzeme yettiği... Abi çok güzel spawn oluyor. İnsan böyle gördükçe hevesleniyor. Elimdeki malzeme yettiği kadar şu e, tuğlası haricinde şu çerçevesinden biraz daha yapmaya çalışayım bakalım. E, ne kadar yetecek. Dostlar malzeme bitti. Yere dökülenleri toplayıp şu ucu tamamlamaya çalışacağım. Sadece şu tarafa bitirebildik. Yalnız acayip bir şekilde kıyıda köşede golem spawn oluyor. Bu üzdü beni yani. Gerçekten üzdü. Şurada son kez şöyle yapacaktım. Bu köşeye kadar Allah'tan yetti bari hani. Simetrisi bari oldu. Buraya kadar yetti. Daha sonra burayı tamamlayacağız. Şurada spawn oluyor. Sanki yerde de spawn oluyorlar gibi geldi bana. Bilmiyorum. Birkaç tane öldürdüm ama emin de olamıyorum. Hani yerde mi duvarda mı spawn olup düşüyorlar falan. Abi bu iskelelerin de böyle kötü bir huyu var. Sağda solda. Gerçi sağda solda kalsın abi. İskele çok ucuz bir şey zaten. Hani ee, çok da üzülmüyoruz kalınca. Ha, kalmadı, altmış taneydi. <laughs> Şuralarda da spawn oldu. Şuradan spawn olup aşağıda düşüyorlar herhalde. Tam onu çözemedim ya. Golem bana gelmeden golem öldürebilir miyim acaba? Dur bakayım bir challenge. Bir tane vursa ne kadar vuruyor? Abi git, ben bu golemi öldürürüm ha. Bu kadar. Bu kadar kardeşim, biz kendi gücümüzün farkında değiliz ya. Üstümüzde koftiden malzeme yok ki kardeşim. Bizim üstümüzde de var bir şeyler yani. Şu taraf şöyle bitti arkadaşlar, görüyorsunuz. Üstünün e, şu örsleri falan filan da gelecek. İçerisi gelecek. Bize çok fazla malzeme gerekiyor yani. Özellikle cilalı andezit. Şu duvarlar içinde granitler bilmem neler cart curt. Yani ya toplayacağız ya e, yine köylerden satın alacağız. Onu pek bilemiyorum. Şöyle bakalım kalmış. Şunları çevirebiliriz ya da dediğim gibi.
Ama onlar yine yetmeyecek. Yani onları çevirsek de yetmeyecek. Yani duruma göre bakacağız. Bir eve gidelim. Ee, biraz daha alışveriş yapalım isterseniz. Şöyle şu taraftan da bir görüntüsüne bakalım. Yine cilal andezit veya aşağı inip madene andezit toplayabiliriz arkadaşlar. Taş ve andezit. Yani taş gerçi bu saatten sonra lazım olmayacak da. Oo arkadaşlar içerisi yapılınca var ya efsane duracak. Ya at, bir git Allah aşkına şu atlar beni takip ediyor, sinirli oluyorum ya. Bakar mısınız dostlar, bu taraftan falan acayip gözükecek demir e, fabrikamız. Bayağı iyi kardeşim. Şimdi şöyle biz burada çalışırken e, karpuz kabaklar çalıştım, onları merak ediyorum. Bir o tarafa bakacağım. Birkaç tane acaba geçici demirci mi yapsam ama köylüler var orada. Nasıl olacak? Hani çevirmeli demirci köylüler yapıp satış yapmaya başladı. Aa, burada çok spawn olmamışlar. Hmm, buraya etki etmiyor demek ki. Tüh. Demirci köylüler yapma fikri. Demirci köylüler yapma fikri. Bir de onları ısıttırma fikri. Ama bunları ne yapacağız fikri? Dostlar yanıma biraz şöyle malzeme aldım. Aklımda bir fikir var. Şu an o köylülere götürecek yer daha henüz alışverişini de bitiremediğimiz için e, kitapçı köylülerin. Bence oraya biz zamanında kaybolan köylülerimiz köylü çok diye kaybolmadı. O bir baskıncı ramazı bir şey öldürdü onları diye umuyorum. Şimdi biraz daha köylü yapacağım. İnşallah şunlar silinmez. Gerçi şu an e, köylü çoğalmasını arttırmayacağım. Sadece şurada köylüleri dağıtacağım gibi olacak. sekiz tane falan demirci yapabiliriz. Diyorum ki hem de buranın güvenliği açısından. Bu böyle gitti ya. Buradan da şu tarafa doğru şöyle döndürsek arkadaşlar. Nasıl olur? Ya da şu tarafa doğru yapsak aynı şu şekilde. Tam bunun karşısına falan ne bileyim köylüleri gelip yerleştirsek. Olabilir aslında ya. Bir uyuyalım. Tam şuradan bahsediyorum. Burayı bir aç bakalım. Tam bura köylü geliyor buraya. Buradan da aynı şekilde şöyle gelse, bunun zeminine de toprak koymak istiyorum. Şu topraklardan kullanabilirim. Buradan bir bıdık zombi gelse bunları ısırır da birazdan kapatacağım orayı. Burayı da şöyle yapsak mesela. Bu tarafa doğru biraz uzatsak. Şu arayı falan da bir doldursak. Sanki şu sandıkta da biraz toprak vardı diye hatırlıyorum. Bir bakacağım hemen. Evet abi, elli artı dokuz tane de çimenli toprak. Belki işimizi görür. Şöyle bir şey oldu. Biraz çirkin oldu da. Buraya böyle bahçe gibi yapmak istiyorum. Daha sonra hani buradan yine köylüleri götüreceğiz ama Ee, bir süre böyle burada köylülerin tamamına yakını burada durabilir yani. Demirciler en azından buraya koyabiliriz. Şöyle bir tur daha şöyle yapacağım. Şöyle altı tane yer yaptım. üç tane iksir kullanarak bunları da ısıttırabiliriz. Şöyle yerlerini hazırlayalım bunları. Koyacağımız yerleri. Bence bunların mesleklerini de şuradan koyalım arkadaşlar. Yani köylüler aslında buradan şey yapalım. Arka tarafları diğer tarafa dönsün. Zombinin ısıracağı yere. Çevirme tarafı yani. Hani şunlar gibi yani bizzat. Şimdi şu taraflarını kapatacağız. Isırtacağımız zaman açarız. Şuradan da bir tık genişlettiğimiz iyi oldu. Rayla böyle getiririz köylüleri. Tek sıkıntı şurayı açmak gerekecek. Buradan da köylülerin ölme riski var. Şu etrafı biraz yine elimden geldiği kadar aydınlatayım o zaman. Oo, büyük bir mağaraya çıkıyor burası lan. Bakar mısınız arkadaşlar? Burası neymiş böyle? Şuradan rayla sırayla getireceğiz. Şunları şuradan kaldıralım. Rayla ve sırayla. Ya kelime oyunu görüyor musunuz? Şimdilik altı tane demirci olacak. Aslında ben şu tarafına geç şöyle kapattığım zaman spawn olan şeyler bunlara ulaşamazlar. Şurayı da şimdilik tahtayla kapatırım. Çirkin duruyor biraz ama güvenlik açısından. Şimdi altı tane köylüyü de yerleştirip birer şu e, Demirci masasıyla meslek verelim arkadaşlar. Ve bu da sonuncu köylüydü. Şurayı biraz temizleyelim arkadaşlar. Şimdi bunlarla alışveriş yapmamız gerekiyor. F üç B'yi de kapatalım şöyle. Vurma kutucuklarını. Şunları şöyle atalım. İki tane daha demirci masası. İki köylü daha şey yaparız. O sıkıntı değil. Şimdi şu zümrütlerimi aldım. Seviye atlatacağım ama e, şimdi önce ısıttırsak mı diye bir düşünüyorum. Gerçi bunlar hepsi bir şey oldu arkadaşlar. Bir zümrüte verdiği için ısıttırsak da ısıttırmasak da aynı. Şu aralarını da kıralım. Hepsinden alışveriş yaparız. Hem şeyler de X P'ler de gelir bize. Şu alıp alıp şu kürek mürek alıyoruz. Şu aşağılara atacağım arkadaşlar aldığım malzemeleri bunlardan. Hah, demire geldi. Sonuncundan da alışveriş yaptım. Sanırım hepsi demirle alışveriş yapılabilir seviyeye geldiler. Şu, aa şu gel ha, bu da gelmiş. Tamam, mükemmel abi ya. Efsane oldu. Şu elimde iki tane daha vagon kalmış. Arkadaşlar bu saatten sonra yani gerçekten karpuz kabakçıları yaptık ama gerek kalmayabilir ya. O, o kadar söyleyeyim size yani mükemmel bir olay oldu. Şimdi bu ısıttırıp bir demire yaptırsak mı? Burada malzeme varsa yapabiliriz hemen iki dakikada aslında. Envanterimde leş gibi şeyler var ya. Bir bakayım abi, altı elma falan da vardı herhalde. sekiz tane güzel. bir, iki, üç tane de zayıflık iksiri alsak. Tamam bunu çeviririz. Çok iyi. Ben yine şöyle ray e, blok falan filan aldım. Bunları hemen şu taraftan gidelim, bir çevirelim. Burayı da tekrar güvenli hale getirmek lazım aslında. Şurayı en azından bir saniye. Bunlar tekrar ısıttıracaklarımız var ya. Şöyle, şöyle biraz kapatalım. Bunlara bir şey olmasın. Şunlara da tuzak kapısı falan da lazım. Ters tarafına. Heh, şöyle bunları hazırladık arkadaşlar. Daha sonra şuradan şurayı şöyle bağlayalım. Çok iyi. Şimdi zombimizi bu tarafa doğru getirelim. Bunları tek tek ısıttıralım. Arkadaşlar ben şunların hepsini bir ısıttırayım. Sonuncuyu da ısırdılar arkadaşlar. Şunun yolunu açalım artık. Evine gidip dinlensin bu. Istıran adam. Adamsın lan ıstıran adam. Şimdi bunlara iksirlerini atıp alt elmalarını yedireceğiz arkadaşlar şu şekilde. Tamam, şimdi dönüşmelerini bekleyeceğiz. Başka yapacak hiçbir şey yok. Tamamen bunların dönüşmesini falan bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben o sırada şuralarla falan uğraşırım. Tamamının dönüşmesini bekleriz. Ve o da dönüştü arkadaşlar. Hepsi dönüştü. Bir demire bir zümrüt. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani inan, yani karpuz kabak otomatik farmı yapmaya bile gerek kalmadı. Yalnız ben şöyle bir şey yapacağım. Burayı bir dört tane daha için genişletebiliriz. Burayı bir avlu gibi yapabiliriz. Hani köyleri bir yere götüreyim diyoruz ya. Götürmeden burada da durabilirler. Gerçi çoğu zaman da çok e, şey yaparlar mı? Lag, lag da yapmazlar gerçi. Bilemedim. Şurayı şöyle açacağım, temizleyeceğim. Topraklı şu tarafa genişletip önlerine e, etrafı da çit çevireceğim arkadaşlar. Ölmesinler falan diye. Eve gidip gelmem lazım. Biraz da demir getirmem lazım. Gideyim uyuyayım geleyim, biraz da demir getireyim. Onlara inşallah bu süreç içerisinde bir şey olmaz. Dostlar şöyle bayağı bir malzeme aldım geldim. Evde ne kadar demir bloğu varsa onları da getirdim. Bunların hepsi lazım olacak. Şuralarda falan açıyor. Bu ne lan? Bu da şey kalmış. Burayı şöyle açıp şu taraftan doğru genişletebiliriz.
Şöyle şurayla bağlarız. Üstünde şöyle kapatırız. on e, olacak şekilde dedik değil mi? sekiz olsun ya da on değil de on mu olsun? Bilemedim ki. Arka tarafı da böyle biraz kötü gözüküyor da burayı da halledeceğiz. Şöyle bir yer düzledim arkadaşlar. Şunları da kıralım. Şimdi buranın aydınlatmasını falan da daha düzgün yapmak için şunları kırıyorum. Buraya bir yapı giydirebiliriz aslında. Gerçekten olabilir. Şurası sıkıntı olmasın diye ne dedik? Şuradan çitleri çevireceğim. Daha sonra mesela kulübeler falan işler yaptığım zaman çitleri kırarız. Şey yaparız ya. Problem ne şimdi? Geçici olarak bu çitleri koyuyorum aslında. Şu tarafların da malzeme varsa diyecektim de çok azmış. Böyle komple kapatabiliriz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Arka tarafa koyarız mesleğini. Üstüne de blok koyarız, kapatırız. Arka taraftan bir giriş olmaz. Şu an inşallah bunları bu taraftan bir şey falan öldürmez diye umuyorum. Nasıl yapsak burayı? O komple toprakla falan mı kapatsak geçici olarak? Bunların önünü falan. Şöyle bir şey yapabiliriz şimdilik. Yanımızda çok fazla tahtamız olmadığı için toprakla kapattım. Orayı daha sonra halledeceğiz. Yani zaten mesleklerini görüyorlar her türlü. Problem yok. Şimdi bir de güzelce bir aydınlatmasını da yapalım. Bunda daha fazla daha sonra arkadaşlar şöyle şuraya doğru iki kulübe daha yapıp şunu kıralım. Şunu da şu tarafa doğru döndürüp harici e, köylüler yapabiliriz. Daha sonra da bunları ya buraya bir build falan böyle güzel bir alana götürebiliriz yani, belli de olmaz. Emin de değilim. Gerek var mı onu da tartışırız yine. Heh, burayı şöyle düzenli de bir aydınlattık yaratık spawn olmasın diye. Şimdi en zevkli kısma geliyoruz. Şuraya sandıklar getirdim arkadaşlar. Şu tarafa. Şöyle mesela şuraya toprakları falan bir atalım elimizdeki kaba şeyleri. Çitleri mitleri. Şu tarafa da demir bloklarını falan atacağım arkadaşlar şöyle. Yanında iki tane altın elma kalmış. Şimdi şu demirlerle alışveriş yapacağız. Zaten var ya inanılmaz, hani çok az gerekecek. Şu taraftan yapabiliriz bir de alışverişi. Bir zümrüt olduğu için inanılmaz bir şekilde karlı olacağız. Mükemmelle bakarız. Bitti abi, karpuz kabakla alışveriş yapmak bitti. Bundan böyle on beş yirmi tane yapsak biz zümrüte zümrüt demeyiz abi. Bir de sıfırlanıyorlar, çok iyi. Ben paso bunlarla demir alışveriş yapacağım. Ve bu sayede bunlardan şöyle balta, kazma, alet edevat alışverişi de yapabileceğiz arkadaşlar. Yani o da o ayrı bir güzellik yani. Bir süre sonra açılırlar. Bak mesela bir zümrüte mesela elmas balta alabiliyoruz. Artık elmasla elmas böyle şeylere harcamamız da gerekmeyecek. Servet bir, kırılmazlık üç, elmas kürek mesela. Mükemmel abi. Bak şimdiden iki stekten fazla zümrüt oldu. altı tane köylüyle. Bunu on yapsan işte bitti yani, bu kadar bu iş. Şu yukarıya da zümrütler atarız. Demirleri ben direkt çevireceğim şöyle. Çünkü çevirip satacağımız için. Ya da onların yanına götürdüğümüzde çevirebiliriz, bilmiyorum. Mükemmel abi. Demir farmını yapmamızın bir anlamı olmaya başladı. Bakar mısınız? Buradan da mükemmel gözüküyor. Bir anlamı zaten vardı. Daha da e, anlamlı oldu diyelim hatta. İçerisi de aydınlık. Şuralara falan da meşale atalım. Sıkıntı olmasın. Hem de güvenli hale getirmiş olduk burayı. Demir sistemime gideceğim. Ben orada çalışırken ne kadar birikmişler. Onları da alıp gelelim hatta buraya. Oo. Ha. <laughs> Bunları şöyle bir alalım, çevirelim hemen bloğa. Ne kadar, kaç blok çıkmış. Biz burada çalışırken biriken hemen hemen de yok, birkaç bölümdür birikmiş olabilir. De buraya etki etmiyor biz uzakta olduğumuzda, o da ayrı bir durum. Yine dört buçuk Blok. Demir bloğu arkadaşlar. dört buçuk stack demir bloğu. Şu gelincikleri de yine kemik tozuna çeviririz. Muhteşem. Bunu eve de götürebilirim ya bu arada. Evdekileri götürdük ya oraya. Zaten uzun bir süre gerekmiyor. Şalkırlar burada kalabilir. Şu demir fabrikamızın güzelliğine bakar mısınız? Şu bunları eve götürebiliriz gerçekten. Şöyle neredeyse hiç demirimiz kalmamıştı. Bunları böyle atalım. Ya bir gün ya. Bir gün böyle on saatlik A F K bırakmaya, sekiz on saatlik A F K bırakmaya bakıyor yani. Şu gülleri de şuraya atayım. Bu da kemik tozuna çevirsin. Ben şöyle uzaktan demir sistemimizin oraya, demir fabrikamıza bakarak videomuzun yavaştan sonuna geleceğim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır ve Survival'lardan keyif alıyorsunuzdur. Ayrıca arkadaşlar ikinci kanalımız olan A D Ş kanalımızda da Minecraft harici biliyorsunuz farklı oyunlar oynuyoruz. Oraya atıyoruz ekiple beraber. Şu an halihazırda devam eden Farming Simulator serimiz var. İncelemelerimiz geliyor, yeni seriler gelecek. Orayı da takip etmeyi unutmayın diyorum. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.